Tek avlayacağım lan sizi. Tek tek anlayacağım sizi. Tek tek anlayacağım sizi. Dinleyin lan beni. Dinleyin. Ali'nin hali hepinize ibret olsun lan. Benden kaçanın sonu işte budur. Anladınız mı lan? Anladınız mı lan? Bak buraya dinle beni. Hepiniz kafanıza iyice sokun. Çataldan kaçış yok. Çataldan kaçış yok. Anladınız mı? Çataldan kaçış yok. Okul da yayılmışsın, rahat bir yerin. Lan, ne yapıyorsunuz orada? Akşam Çatal içmeye gidince mekana girip seni kurtaracağız. Hazırlıklı ol demeye geldik. Aynen, çaktırma. <laughs> Ulan Çatal, siz ablası niye kendi ayağınızla mı geleceksiniz? Mercan. Çatalın inine girmeyeceksin. Bitti. Ben sevdiklerim için şeytanın inine bile girelim. Asıl sana bitti. 10 dakikanız var. Anmazladın beni. Bir de yüzüme mi bakıyorsun? Kardeşime göz dikine ne yapsaydım? Alnından mı öpseydim? Göz de ne yaptım Ali? Fırzına mı musallat oldum? Altı üstü bir kahvaltı edelim dedim ulan. Belki hıslanırsa beni sever dedim. sizinle sürünmektense bir yuvası olur dedim. nikahımı alırım dedim. Bu mu lan göz dikmek? Gülayşe seni istemez. Hem kimliksiz kızı hangi nikah alıyorsun Zümrüt? Şart bu resmi nikah. Basar mıyım nikahını? He? Siz ömrünüzün sonuna kadar korkmadan rahat rahat manzaraya karşı yaşarsın. Sen canımın yarısı için pazarlık mı ediyorsun benimle? Sokakta kalmamak için kardeşimi sana mı vereceğim? Öldürürüm lan seni Cumhuriyet. Öldürürüm. İmam nikahı değil, cenaze namazını kılar. Çek lan elini! Madem insanlıktan anlamıyorsun, çık toprağımdan. Yürü git. Kimliksiz sürün sokaklarda. Şimdi kapıdakilere de ihbar edeceğim sizi. Hadi et. Hadi beni ihbar et. Ama bir düşün, sen sağlam mı kalacaksın arkada? Ne yapacaksın ben? Beni gambazladın, birkaç tane de adam dövdün. Yapacağım bu kadar. Ben ilk duruşmada çıkarım oğlum. Adam da kaynıyor. Daha ilerini bulurum. Sen ne yapacaksın? Onu söyle. Felek doğarken basar mührünü Ali kardeş. Ya düşeş, ya çilekeş. Zengin hep düşeş atar. Fakir de hep ateşte yanar. Bu dünya garibanın cehennemi be oğlum. Başını dikme Ali. Af dile. Eğil önümde. Ver bacını. Yoksa... Çilem bitmez. Doğru diyor. Garibanın çilesi bitmez. Ama garibanın bir deneyi bitmez biliyor musun? Kardeşi. Bizde kaç gariban kardeş var şefim? Bizim çöplükte 150 gariban var kardeş. Öbür çöplüklerden de 500 çıkar. Hurdacı çocukları çağırsam anında 300 kişi birden toplanır. Tekler çoğalır. Zaten ezilmekten bıkmışız. Ali ezin dese, senin gibi kansızı seve seve ezeriz. Anladık bu yalan dünya zalimin cenneti, mazlumun cehennemi anladık bir gün dibine gireceğiniz toprağın sahibi sizsiniz. Biz de toprak zenginin ama vatan fakirin deyip duruyoruz. Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var deyip sabrediyorsun. Ama yuvamıza ve namusumuza göz dikersen... ...dayanamayız be Zümrüt. Bütün garibanlar birleşiriz. Deriz ki... ...azdan az, çoktan çok gider. Sabretme, yak gitsin. Yaktırtma Zümrüt! Yakarsa bu dünyayı garipler yakar. Yaktırtma!